Asurlar nasıl oldu da tarihin en acımasız ve en güçlü savaş makinesini kurdu? Ninova'nın kapıları daha gün doğmadan açılıyordu. Asur askerleri sabah sisinin içinde sessizce yürürken tek bir şey hissediliyordu: Disiplin. Bu şehir korkunun ve düzenin merkezine dönüşüyordu. Asurlar savaş arabalarını diğer kavimlerden daha hızlı, daha hafif ve daha ölümcül hale getirdi. Savaş meydanında toz kalktığında tek bir sonuç vardı: Teslimiyet. Kral ikinci. Asurnasirpal şehirleri ele geçirirken merhametiyle değil, hatırlanacak korkusuyla ünlendi. Ele geçirilen şehirlerin kapılarında artık Asur yasası geçiyordu. Ninova büyüdükçe sarayın kütüphaneleri doldu. Asurlar sadece savaşçı değil, mühendis, matematikçi ve kayıt ustasıydı. Her şey yazıldı, hesaplandı, düzenlendi. Asur ordusu ilerledikçe yol üzerindeki şehirler iki seçenekle karşılaştı. Kapıyı açmak ya da şehirlerinin toza dönüşmesini izlemek. Bu strateji imparatorluğu hızla genişletti. Ninova'nın surlarından güneş batarken imparatorluğun sesi uzak diyarlara taşıyordu. Asur gücü korku ve zeka ile inşa edilmişti. Tarih bu şehrin yükselişini asla unutmadı.